Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün 2 girdim. Emir ile, o da Toro aldı tank. Kahlii oynayacağız. Kahli'yi dün söylemiştim, videosunu çekerim muhtemelen diye. Bakalım gidelim mide doğru. Minyonlarımızı itelim, hemen kasalım. 4 olduğumuz zaman gerçekten iş yapacağımızı düşünüyorum. Kanka ben soloyum mu? Nasıl lan? Ha Zuka tamam. Zata, ben Zata diye gördüm. Zata nerede oğlum diyorum ben de. <laughs> Şimdi Zuka yazmış ya kanka ben soloyum diye. Ben de Zata diye okudum, öyle gözümü şöyle hemen şey yaptım. O da Zuka'ymış. Neyse ilk gengimizi atalım da şu anda pek bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü 4 olmadan çok aşırı iş yapan bir hero değil. Yani düz vuruşlar olsun şey olsun da güçlü ama tam TF'nin ortasına atmanız lazım Q skill'ini, anca o zaman iş yaparsınız dediğim gibi. Neyse şöyle atayım tekrardan. İyi, güzel hasar. Güzel hasar çıktı bak. Ama hemen dönmem lazım çünkü hızlı 4 olmak için kardeşlerim şey yapmamız lazım. Oo, güzel deneme. Güzel deneme ama boştur. Şimdi kardeşim Zatamata var. Donma çıkacağım yakın vakitte. Şöyle ikinci item ya da ilk item bile yapabilirim. Duruma göre ayarlayacağız bakalım. Neyse buraya boşuna geldik şimdi. Tekrardan midime hızlıca döndüm çünkü sağ olsun ormancı ormancı minyon bırakmıyor. Bunlar hata tabi. Hatanın en alası. Neyse şurayı aldık, tamam. 4 olamadım bak halen. Geliyorum, problem yok. Az sonra oluruz bakalım. Bir yerlerden minyon çalabilirsek. Kahlii güzel hero ya ama böyle aşırı derecede kill alan bir hero değil açıkçası. Şöyle yapacağım. Yallahı yaptık. Güzel oldu. İlk kan aldık da bu bizi kesecek abi, ben size söyleyeyim. Güzel oynuyormuş, tamam. Zata'yı biliyormuş. Tüh, can alsam da ölürdüm. Zata'yı biliyormuş. Tamam, donma itemini erkene alacağımızı garantiledik. <laughs> Burada şey yapmamış mıyız? Dur. Valla donma itemini de buna çıkmıyordum ama tabi böyle gibi durumlarda mecburen çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse geliyorum. Zaten dediğim gibi biliyormuş, o yüzden dikkat etmek lazım. Şuradan bir tur daha iteyim de öyle gideyim ya. Yoksa geri düşüyorum. Baksana Zuka falan da burada. Ne minyon bırakıyorlar ne şey yapıyorlar. Aha yine beni beklemiş. Tamam kesti. Lan yine mi beni bekledin ya? Tamam bundan sonra daha dikkatli oynayalım madem. Bu kadar da şey yapacağını beklemiyordum. Üstüme düşeceğini. Oyun başı ya. Ama üstüme düşüyormuş. Tamam biz de ona göre oynarız. Sıkıntı yok. Video bu arada beğeni atıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Geliyorum. Geliyorum. Bekle bakalım. Tamam o zaman daha dikkatli bir oyun başlatacakmışız madem. Biz de ona göre oynarız.
Madem daha dikkatli oynamak gerekiyor, tamam. Bunu kendisi istedi. Biraz dedim böyle hani sallana sallana salına salına oynayalım. Bundan sonra daha dikkatli ve temkinli oynayacağız. Geliyorum üst tarafa doğru. İkinci kez de yakalanmasak iyi olurdu ama ayarlayacağız, ayarlayacağım. Ultiyi açacağım bir saniye şöyle. Onlar yiyor şu an. Tamam, bayağı bir yedi. Canı bayağı bir az kaçtı muhtemelen. <clears throat> Haddinden fazla canı azalmıştır diye düşünüyorum ama gel de şurayı zorlayalım. Bizimkiler orada savaşıyor. Bir tur şu minyonu alıp ben de destek çıkacağım. Şu an zaten skill'lerim yok. Gelsem de fazla bir şey yapamam. Şimdi geliyorum.
An ally has been defeated.
Dur bakayım.
An enemy has been defeated.
Geldim lo, geldim geldim zorla.
Enemy has been defeated.
Tamam, zaten kestiler. Şuna da kullanacağım ultimi. Yat aşağı kardeşim. Hemen midi itelim kardeşlerim.
Double kill.
Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı, seri seri.
You have defeated an enemy.
Güzel. Ya şu oyunda bir türlü şeyi anlayamadım birader. Otomatik skill ya. Mesela rakip önünde otomatik basıyorsun, tamam mı? Geriye sağa sola gidiyor. Bir türlü onu anlayamadım ve onu sevemedim. Auto skill'i yani biraz daha geliştirilmesi lazım bence. Mesela atıyorum önümde orman var, tamam mı? Görüş alanımda skill'in de yetiştiği tarafta otomatik pat pat tıklıyorsun hani böyle. Dur. Şöyle getirmeyeyim de kuleye açalım. Otomatik pat pat tıklıyorsun. Önündeki yaratığa ya da karakteri değil sağa sola gidiyor.
Your team has destroyed.
Aklıma Kahlii alınca denk geldi. Ultiyi mesela hızlı hızlı rakip kaçarken bir ara otomatik bastıydım. Sağa sola gidiyordu mesela, şeye gitmiyor. Önündeki adama gitmiyor. Yakalayamadık mı? Tamam. O auto skill'in biraz daha geliştirilmesi lazım diye düşünüyorum. Neyse mid'e doğru gidelim. Auto skill kullanmak evet birazcık hani eksi aslında ama hani bazen aceleye gelebiliyor. Rakip hızlı kaçıyor ya da bir şey oluyor böyle dalgınlığına. Bastığın zaman da biraz daha gelişmiş modda onun ayar olması lazım bence. Bence öyle olması lazım. Bence değil, herkesce öyle. Dur şurayı alalım. Kahlii alınca aklıma o geldi. Bak geçen almıştım da. Ultiye bir bastım, önümde adamlar vardı, tamam mı? Ultiye bir bastım, ulan ulti ne kadar alakasız bir yere gitti, sağ tarafa doğru. Adam olmayan ve orman bile olmayan yere doğru gitti yani. Neyse geliyorum. Ultim var zaten. Şuralardan bekleyeyim de. Tam savunacakları zaman. Dur. Ya aşk gitsin ya. Ha. Vur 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 vur. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Boş ulti sayılır ama olsun. En azından rakibe tehdit ve gıcıklık. <laughs>
Has been destroyed.
Kes kes kes. Güzel.
Ultimate.
Burayı da açar mıyız acaba? 2-0-2 skor. Geldi gene bela.
Shut down.
Ha, kesersin. Bu sefer yok öyle bedavaya. Bu sefer bedava yok. Donmayı çıktığın anda zaten çöp oluyor işte. Benim de main'im zaten ama donma maalesef ki çıkıldığı zaman hero çöp olduğu için bıktım artık. Oynamıyorum. Bir de stun çok alıyorlar. Stun çok alıyorlar. Geliyorum. Zaten hemen burada. Dur ben şuraya bir tur daha itelim de. Zuka kuleyi alırken ben gideyim. Sen al o kuleyi. Bir ulti açarım şuraya doğru ama duvar var önümde. Şöyle açacağım.
Enemy ultimate.
Güzel. Çok güzel.
Has been defeated.
Hemen bunu da bunu da.
Down.
Dur. Tehlike yalnız. Ben seni koruyamam.
Ally has been defeated.
Kendim de ölürüm yani. Baksana. Eğri meyri sıkıntı hero biliyorsunuz. Bir de yan çıktı zaten yeni. Bir de o geldi başımıza. <laughs> Dur şuraya açalım.
Your team has destroyed a tower.
Avcı da yapabiliriz aslında ama bizimkiler biraz kill peşinde gibi hissettim. Şöyle yapayım.
An enemy has been defeated.
Çalamadık. İyi eğri kaldı gözüken.
Kill.
İt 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 it. Kahlii oynaması eğlenceli yalnız. Gerçekten de eğlenceli bir hero. Çok mekanik olmasa bile hani ulti attığınız zaman içinizin yağları eriyor sanki. Bana öyle geliyor yani. Bilmiyorum bir bana mı ama gerçekten Kahlii'nin ultisini kullandığım zaman böyle bir rahatlık hissediyorum. O yüzden boş ultileri de çok atıyorum. O rahatlığı hissetmek için. İçinizi döküyorsunuz sanki böyle ya. Bana öyle geliyor. O yüzden seviyorum Kahlii'yi. Ama aşırı fazla kill kalmıyor işte dediğim gibi. TF destekleyici bir hero. Bayağı bir destekliyor TF'yi. Telanmas midi istiyor sanırım. Hadi yakala da keselim şunu. Güzel güzel. Bayağı vuruyorum yalnız şaka maka. Allah'ı yaptık.
Has been defeated.
Bayağı vuruyorum. Düz vuruşla yani. Ultiyi zaten saymıyorum da. Şöyle. Güzel. Güzel. Güzel.
Has been defeated. Double kill.
Hadi bay bay. Kardeşim güzeldi ya. Şimdi TF'yi çok felaket destekleyen bir hero dediğim gibi. Herkes öldü. Herkes öldü. Ya da dur şu herkes ölmüşken size bu 30 kill'in şeyini göstereyim, saçmalığını. Dur gelsin de birisi. Zaten herkes ölmüş. Ulti 11-12 saniye bir kere göstereyim. Rastgele basayım bu sefer de rakip atarsa karışmam ama bilmiyorum. Normalde atmıyor. Bak. Ha, gördün mü? Bak yemin ediyorum geriye ben vermedim. Bak Kur'an çarpsın geriye ben şey yapmadım. Bak sadece tıkladım. Kendisi geriye doğru attı. Gördünüz mü? İşte bundan bahsediyorum. Yemin ediyorum ben vermedim geriye. Ulan sen de benim mi izliyorsun? <laughs> Denemeydi kardeşim.
Gerçekten mi? Bak hadi rakip diyelim hani görüş alanında ya gelirken attım da hadi minyon var mesela. Minyona git. Geri ne alaka? Geride kim var?
An ally has been defeated.
Hadi öl. Lan kimse ölmedi, geliyor bu da. Tamam yetiştiremedi, güzel. Sen o düz vuruşları yapıp artistik yapıncaya kadar ben te nerelere giderim biraderim. Sen o artistliği yapa dur bakalım daha. Şuradan kimseye yetişemedik. Neyse ultim geliyor. Ultim hızlı doluyor zaten de. Otomatik kullanılmıyor skill'leri birader bu oyunda ya.
Tower.
Ya auto skill zaten iyi bir şey değil. Onu biliyorum. Ama hani dalgınlığına gelir, acelene gelir, pat pat basasın lazım olur falan, anladın mı? Ben millet için söylüyorum, kendim için söylemiyorum. Hadi gelin şunu alalım artık ya. Toplansalar şunu alıp bitiririz ha. 20 yeri alamaz yani onu.
Your team has destroyed a tower.
Asist çok olmuş bu arada ya. Şunları şöyle yapayım. Güzel. Çok güzel destekledim o TF'yi. Şunu da. Güzel. Bende kaldı zaten, iyi oldu.
An enemy has been defeated.
Güzel. 3, 2, 10 asist. İşte asiste daha meyilli. Ama güzel destekliyor. TF'yi kazandırıyor manyak bir şekilde. Geri düşmüş takımı da gerçekten güzel tutuyor Hero. O bakımdan seviyorum yani.
An ally.
24'e 14. Kazanırız artık. Bu dakikadan sonra da kaybetmeyiz muhtemelen ya. Buraya kadar getirdik maçı.
Tower has been destroyed.
Ama gelin şu avcı mavcı diyeceğim de Telanlas'ın gelmesi lazım. Hadi zil boş ver. Zil zaten gelmiyor da. Oğlum git lan ejder al. Ne ejder düşman adammışsın ya. Şurada birim var aynen. O tarafa geçmiş. Ulti ile desteklerim. Rastgele şöyle bir açayım. Oo ne vururdum lan. Güzel güzel. Adam eridi bitti gözümüzün önünde. Hadi hemen it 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 it. Bir video daha çekeceğim daha çünkü iki video atıyorum günde biliyorsunuz bu aralar.
Bir video daha çekeceğim için acelece bitirmemiz lazım oyunu. Şöyle açacağım tekrardan. Yönleri biz veriyoruz artık ultilere. Oo güzel. Adamı yamulttum. Güzel. Güzel hasardı. Hemen burayı zorlamamız lazım ama. Yoksa birazcık uzayacak. Yani 12 dakika süren maçları çok seviyorum genelde. 12 dakika yani. Kim kime ezdiyse o bitiriyor. 10 numara 5 yıldız 12 dakika. Ha, uzun süren maçlar eğlenceli olabilir bazen evet ama video çektiğin için hele bir de iki tane video çekeceksen benim gibi o zaman maçın uzun sürmemesi daha iyi olur. Tamam. Şimdi bazı kardeşlerim yazmış ki avı bırakacak mısın abi yazmış. Benim şimdi kanaldan birazcık aşağılara inerseniz öyle yani. <laughs> Videolara gelip biraz daha aşağı inerseniz bakabilirsiniz. Mesela 7-8 ay önce falan.
Your team has destroyed a tower.
Tamam, güzeldi. O zaman anlayabilirler kardeşlerimiz. Kes kes kes. Güzel.
Enemy has been defeated.
Güzel. Yani ben yine bir şey demiyorum hani böyle yok bırakacağım bırakmayacağım falan diye de. Yani işte. Kes lan bunu, kes. Ah güzel.
Enemy has been defeated.
Kes onu da güzel.
Kill.
Şuradan ulti atabilir miyiz acaba? Şöyle yapalım, rahatsız edelim ya tankı. Amaç başka bir şey değil zaten. Hemen it onu. Dur. Maçı bitiriyoruz, bitiriyoruz.
Team has destroyed a tower.
Kes onu, ha, güzel.
Has been defeated.
Low bitirin low. Allah için bitirin low. Şöyle yapayım. İt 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 it. Vur artık. Heh, güzel güzel güzel. Şükür. Gidip şimdi bir video daha çekeceğiz. Güzel elde ama ya. MVP kimmiş ki ona bir bakayım. Asistim çoktu ama. Toro olmuş. Onun da vardır asisti veya tank. Güzel, videoya like atıp çıkarsanız sevinirim kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Öbür videoyu da bekleyin. Yarım saate falan açarım.